Sevgili yükselen Başaklar, Mayıs ayını konuşuyoruz. Mayıs ayında önemli gezegen hareketleri var. Öncelikle bir ay tutulması var. Akrep Burcu'nda, Akrep Boğa hattında bir ay tutulması var. Daha sonra 16 Mayıs'ta Jüpiter'in Boğa Burcu geçişi var. Hepsini konuşuyor olacağız. <coughs> Öncelikle Ay'a 1 Mayıs'taki Plüton'un retro hareketiyle başlıyoruz. Şimdi burada bu retro 11 Ekim'e kadar devam edecek. Ufak bir Plüton Kova provası. Esas geçiş 2024 yılında olacak. Ve siz bu Plüton Kova provasını ve retrosunu 6. ev dediğimiz günlük hayat, rutininiz, beslenmeniz, sağlığınız, iş yeriniz, hizmet verdiğiniz alan, hizmet aldığınız alanlarda yaşıyor olacaksınız. Burada tabii 11 Haziran'a kadar Plüton Kova provası yaşayacağız. Bütün buraları tarayacaksınız. Yani <clears throat> iş hayatında, sağlıkta, günlük hayatta, rutinde, beslenme şekilleriniz, güçlü olmak nedir, güçsüz olmak nedir? Orada belki bir arınma teması, bir şifa teması size görünür olacak. 11 Haziran'dan sonra tekrar Plüton Oğlak Burcu'na gelecek. Yani 5. ev dediğimiz aşk hayatınız, çocuk, hobiler, oraları bir daha tarayacak, oraları bir daha dönüştürmek için son bir dokunuş yapacak. 2024 yılında da artık <clears throat> Plüton Kova tamamen geçecek. Detaylı bir yayınım var Plüton Kova geçişi hakkında. Arzu ederseniz bakarsınız ama şu an bilmeniz gereken 11 Ekim'e kadar bir retro hareket olacağı ve sizin kendi günlük hayatınızı arındırmak için bakacağınız, yapacağınız şifa çalışmaları ve daha saflaştırmak aslında Plüton'un girdiği hayat alanları <clears throat> saflaştırılmak üzere değişiyor, dönüşüyor ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Evet, 5 Mayıs'taki ay tutulması da çok önemli. Bu ay tutulması sizin yakın çevreniz ve uzaklarla alakalı, belki uzun yolculuklar, kısa yolculuklarla alakalı, belki akademi, üniversite, bir eğitim teması hayatınıza giriyor olacak. Tabii bu ay tutulması çok önemli. Hem Uranüs etkili hem de iki çok önemli sabit yıldızla kavuşan Zuben El Genubi ve Menkar sabit yıldızlarıyla kavuşan bir tutulma. Burada özellikle uzaklar, deniz aşırı yolculuklar yapacaksanız çok dikkatli olun. Çünkü burada sularla alakalı tehlikeler, gemi ile ilgili olaylarla alakalı tehlikeler var. Yolculuk hattınızda olacak bu ay tutulması. Özellikle gemi seyahatlerine, sularla, sıvılarla alakalı durumlara çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bir taraftan da bu tutulma, <clears throat> bu konuda da bir canlı yayın açtım. Daha detaylı anlattım. Arzu ederseniz bakarsınız.
Burada bu tutulma aslında biraz kolektif bilincin kurbanı olmak ya da kolektif bilinçle bir olma enerjisini de anlatıyor. Ve zaten siz yakın çevreden uzaklaşıp biraz kendi hayat felsefenize, belki daha derin, daha psikolojik, okült temalara, belki daha yoğun eğitimlere doğru gitmeyi hedefliyor. Size tutulmalar aslında bunu gösteriyor. Burada tabii ki <clears throat> önemli bir tutulma. Bir şeylerin kararını verirsiniz. Bir şeyler sizin için görünür olur. İnançlarınız sorgulanır, yakın çevreniz sorgulanır. Kardeşler, akrabalar, uzak akrabalar ya da eşin akrabalarıyla alakalı temalarda bazı kararlar, bazı bitişler yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. 7 Mayıs'ta Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçişiyle sizin için aslında çok daha sosyal olacağınız, çok daha böyle güzel gruplar içinde olacağınız bir zaman dilimi başlıyor. Arkadaşlıklardan keyif alma, belki orada gruplar içinde romantik ilişkiler, bütün bunlar güzel zamanları hedefliyor. Tabii Venüs Yengeç'in o şefkat, merhamet, koruyan, kollayan yumoş sevgisi size arkadaş çevrenizde güzel ilişkiler, güzel insanlar veriyor. Siz de kendinizi daha iyi hissedersiniz diye düşünüyorum. 15 Mayıs'ta Merkür Boğa burcundaki retrosunu tamamlamış olacak ve siz bunu dediğim gibi inanç hayatlarınızda, hayat görüşünüzde, felsefenizde yaşıyor olacaksınız. Burada tabii bazı sorgulamalar, belki hani seyahatlerinizle alakalı bazı gecikmeler vardı ya da belki bir eğitim almak istiyordunuz, bir türlü karar veremiyordunuz. İşte hem bu tutulmanın etkisiyle hem de Merkür'ün Boğa burcundaki düz harekete geçişiyle kararlarınızı artık hayata geçirebilirsiniz. Belki yolculuk kararlarınız hani daha netleşebilir. Belki eğitim fırsatlarınız, medya temaları daha görünür olur diye düşünüyorum sizin için. Tabii 16 Mayıs'taki de Jüpiter'in Boğa burcu geçişi var. Şimdi Jüpiter Boğa burcu için de <clears throat> özel bir yayın açıyor olacağım. Çok önemli. Bir sene boyunca Jüpiter Boğa burcunda size yurt dışı ile alakalı çok güzel fırsatlar verecek. Hayat görüşünüz, felsefeniz, o Jüpiter Boğa'nın maddi manevi bolluk, bereket ve tatmin isteyen enerjisini siz böyle kendinizi korunmuş hissedeceksiniz, iyi hissedeceksiniz. Orada keyifler, böyle güzel seyahat fırsatları, güzel eğitim fırsatları, doğru hocalarla karşılaşma ve tabii ki dünya görüşünüz, felsefenizin de çok değiştiği bir zaman dilimi. Zaten Uranüs de orada <clears throat> size belki farklı zaman ötesinde insanlarla, Farklı felsefelerle sizi buluşturuyor, kavuşturuyor ki siz bugüne kadar inandığınız her şeyi sorgulayasınız diye. Jüpiter orada size çok fırsatlar ve büyüme, hem Tanrı inancınız hem çok büyük yasalara açılma enerjileri verecek. Medyada da eğer medyatik biriyseniz medyada da görünür olmakla alakalı çok güzel şanslar verir diye düşünüyorum. Evet, geldik 19 Mayıs'taki Boğa burcundaki yeni aya. Şimdi burada tabii bir yenilik enerjisi olacak sizin için. <coughs> İşte dediğim gibi belki bir eğitim fırsatı, belki bir yurt dışına seyahat fırsatı. Tabii bu yeni ayda biraz hem Uranüs var hem Algol diye bir sabit yıldızla kavuşuyor. Şimdi bu Algol sabit yıldızı biraz işin içinde şiddet, zorbalık barındıran, hani astrolojide çok sevmediğimiz Medusa'nın başı, gökyüzünün giyotini dediğimiz bir enerji. Fakat burada hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Sizin frekansınıza göre, sizin bilinç seviyenize göre size çok büyük bir yüksek ruhsallık idrak da verebilir. 9. evinizde olacağı için yani <clears throat> çok farklı bilgilere de açılabilirsiniz. Ya da sizin tabii frekansınız ve idrakınıza göre zulüm, zorbalık, hani düşük insanlarla, olaylarla karşılaşma enerjisi verebilir. Dikkatli olun, yani orada bir yenilik var ama orada özellikle yolculuklarda dikkatli olun, medyadaki söylemlerinize dikkatli olun. Böyle hak hukuk konuşmaları, işte haklı haksız temalarına pek girmeniz için bence uygun bir zaman dilimi değil. 20 Mayıs'ta da Mars Aslan Burcu'na gelecek. Şimdi Mars Aslan'a geldiği zaman sizin 12. evinize gelen bir Mars biraz size sağlık temalarında ya da arkanızdan dönen gizli işler temalarında bazı mücadeleler, zorlanmalar verebilir. Enerjinizde bir düşme olabilir. Bir de tabii Plüton'la karşıtlık yapacak. 6. evinizdeki Plüton'la. Demek ki orada belki çalışma hayatınızla, kolektif alanla alakalı bazı erkeklerle güç savaşları olabilir. İş yerinde <clears throat> ya da sağlığınızla alakalı ya da rutininizle alakalı bazı mücadele ve karşıtlıklar, öfke patlamalarına dikkat edin. Yayının başında da söyledim. Güç savaşlarına, güçlü olmak nedir, güçsüz olmak nedir? Hep bunları ne olur düşünün. Mars Aslan'da çok dramatik, çok cömert, çok böyle gururlu, kibirli savaşan bir enerji. Ama 12. evinizde olduğu için çok da farkına varmadan gizli öfkeyi kendinize çekebilirsiniz. Hani öfke patlamalarına dikkat edin. Kolektif için savaşabilirsiniz, kolektif için mücadele edebilirsiniz ama sağlığınızla özellikle çok çok dikkat edin. Çünkü 12. evinizde bir Mars var.
21 Mayıs'ta da Güneş İkizler Burcu'na geliyor. Kariyer için güzel fırsatlar, toplumun önünde görünür olmak için güzel fırsatlar, artık toplum önünde çıkmak, bir şeyler söylemek, görünür olmak, liderlik etmek sizin için çok keyifli olacak. Zaten tepe noktanıza gelen bir güneş sizi görünür kılar. Annenizin hayatıyla alakalı değişimler olabilir. Belki mesleğinizle, statünüzle, kariyerinizle alakalı konular, iletişim konuları, yazma çizme temaları. Tabii <coughs> Güneş İkizler'de çok daha hafif, çok daha neşeli, çok daha esnek bir enerjiyi barındırır. İletişim için güzel zaman dilimleri olacağını düşünüyorum. Umarım çok güzel bir Mayıs ayı geçirirsiniz. Sevgiler.